Hepinize merhaba. Bugün daha önce de yaptığım gibi otopilotu test edeceğim. Yani garip garip yollara sokacağım. Bakalım nasıl tepki verecek. Birlikte bakalım.
Menzilim 439, hava 7 derece. Menzile de bakmış olacağız ayrıca bu sıcakta. Şimdi bir önceki videoda burada deneyememiştim. Şimdi burada buna vereceğim. Mesela burada ne yapacak? 30. Şerit değiştirdi yanlışlıkla. Biraz ters şeride girdi. Virajdan çıkınca gitti öbür şeride geçti otomatikman. Hiçbir şey de demedi aslında. Şerit bitince ne yapacak? Burada şerit bitiyor. Aa, otomatik bu şeride geçti mesela. Bu iyi. Güzel ama arkamda acaba adam olsaydı ne yapacaktı? Kıracak mıydı önünü? Korkunç döndü biraz. Şeridinde dalgalana dalgalana. Mesela korktu. Burada korktu, geri buraya geçti. Mesela şu an kaldırıma sürüyor. İşte şu an daha açılmadığı için kaldırıma sürme eğilimi var. Siz ona bir şey demezsiniz. Burada ne yapacak? Şu an gene sola geçmesi lazım kendiliğinden. Arkamdan tır geliyor. Biraz hızlanmam gerekiyor. Tır da bana yol vermiyor. Geçti. Mesela bu hamleyi çok güzel yaptı. Hani hiç ben böyle çok korkacak, panik yaptıracak bir şey yapmasını bekledim. Çünkü hani böyle bir özelliği açık değil. Ama geçti. Mesela bu tabeladan hangisini çekecek? 4 tane hız sınırı var. 80 yaptı, sonra geri 50 yaptı. Nereden 50 çekti acaba? Yanda 50 mi yazıyordu? Şu an 70 oldu geri. Mesela 70'i geçme şu an 70 umurunda değil mesela. 90'a kadar çıkarabiliyorum. Mesela normalde burada hız sınırı 82 ama 70'i aldı. O yüzden hani bazen geçmeye izin vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Buna güncellemeyle yeni bir ayar geldi artık. Bu şekilde tek kolla otopilota geçebiliyorsunuz. Ama bunun da galiba şöyle bir sıkıntısı var. Normalde iki kol olduğu zaman bir kere yaptığınızda adaptif hız sabitlemeyi kendi açıyor. Bir daha çektiğinizde otonomu açıyordu. Şimdi böyle olunca ya otonom ya direkt sıfır. O yüzden mesela önceden bu şekilde giderken sadece sinyal verip, bu arada abone olursanız bu tarz otopilot videoları her zaman gelmeye devam edecek. Direksiyonu kırdığınızda hız sabitleme kapanmıyordu. Ama şu an kapanıyor. Çünkü bunun bir ayarı yok. Hatta yarım yapıyorum. Hani bunun bir iki tıkı var. Neden öyle yapmamışlar? Merak ettim açıkçası. Arkasında biri var sanıyor. <laughs> Arkasındaki kişiyi de gösteriyor ya motorcunun.
Burada korktuğu arabaları siyah yapıyor. Mesela bu gri, bu da gri, bu da siyah oldu şimdi. Neden acaba? Hatta otobana girmeden şurada açalım. Çünkü burada göreceğiz. Şimdi burayı kendi dönebilecek mi? Çok korkunç açıkçası buraya böyle girmek. Biraz yavaşlatayım ben otomatik kendim. Tamam, girdi. Ha, buradan açıldı. Daha şeye girmeden açıldı. Önceden böyle olmamıştı. Mesela HGS'yi ne yapacak? Sınırı burada 90 değil bence. 90 ayarladı kendini ama. Mesela şu an bariyere doğru <laughs> gitti. Gene bunu Amerika'daki tam otonomu da yapmıştı. Hani bunu şaşırmadım dubalara gitmesini. Onu tam anlamıyor çünkü daha. Burada şunu denemem lazım. Sol şeritteyim ben şimdi. Bir çıkış sağda. Bakalım sağa girecek mi? Aa evet. Evet, kendi dedi. Geçsene abicim sağa. Geç kaldı ya. Aslında dedi. Yani sağa geçecekti. Sınırını kendi yükseltecek mi? Bak 130'u muhtemelen şu an internetten çekiyor. Bunun verileri internetten girmiş. Yoksa 130 daha yazmadı hiçbir yerde. Hızını kendi arttıracak mı? Normalde aslında arttırıyor. Şerit değiştirmeler ama çok güzel değiştiriyor ya. Hani çok insancıl değiştiriyor. Hani hiç böyle rahatsız etmez. Kimse anlamaz. Gene sola geçmek istedi. Geçsin. Zevkli bu arada bu şekilde gitmesi. Hızını arttıralım. 130'a çıkardım. Gene sola geçmek istiyor. Geçsin. Direksiyonu bu şekilde eliniz olduğu zaman bir şey yapmanıza gerek olmadığı için sinyal verince kendi değiştiriyor. Mesela sağa geri geçmek istedi. Geçsin. Bu da çok güzeldi. Şimdi geri sola geçmek isteyecek mi? Çünkü tırlar var. Bayağı hızlı gidiyor. Sola geçmek istedi, vazgeçti. Garip bir şey oldu. Şu an silecekler niye panik moduna geçti bilmiyorum. Tır sola geçti. Bakalım ne yapacak. Yavaşlıyor. Mesela şu an camda hiçbir leke yok. Ama tırdan taş sekiyor ya. Ben mesela bunu mola yerine sokabiliyorum bak. Onu deneyelim. Bunu başarabilecek miyim? Biraz yavaşlayalım. Aa, geçmiyor bak. Ha, geçti. Evet, aslında geçiyordu da biraz geç kaldığı için korktu. Ha. Çukura girecek sandım, aklım çıktı. Biraz çok garip çizgiler oldu burada. Ha, girdi. 130 ayarlı bakalım. Elim direksiyonda. Arkamdan Honda Civic hızlı yaklaşıyor.
Mesela sola geçmek isteyecek mi? Şu an Honda'nın çok da önüne kırmadı. Çok hızlı gitmiyordu çünkü. Çok da suçlayamayız. Ama arkamda yakın şu an bana. Anlamadığım şey sürekli silecek çalışıyor. Cam tertemiz olmasına rağmen. Hani bunu kapatamıyorsunuz otopilottayken. Hani kamera kirleniyor. Sağa geçmek isteyecek mi? İstedi. Mesela sağa geçti. Şimdi tırlar yavaş gidiyor. Şimdi hemen geri sola geçmek isteyecek. İstedi. Sağ. Tamam. Normal bir insan böyle bir hamle yapmazdı. Çok uzağa görmüyor. Geri gene sola geçmek isteyecek. Hani biraz ayarıyla da ilgili herhalde. Çılgın max yapınca sürekli şerit değiştirmek istiyor. Onu acaba giderken değiştirebiliyor muyum? Orta yapalım. Bakalım bir şey de fark edecek miyiz? Havadan kaynaklı 4 kilometre fazla gitti dedi. Mesela sola geçmek istemiyor bak. Arkamdan adam geldiği için şu an sola geçmek istemedi. Önümdeki daha yavaş gitmesine rağmen. Şu an istiyor. Honda'nın önüne kıracak mı?
Bu videoyu izleyenlerin %95'i kanalıma abone olmuyor. Bu yüzden de kanalım büyüyemiyor maalesef. Abone olursanız dediğim gibi bu tarz videoları ben her zaman çekmeye devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Bak kırmadı. Güzel. Kırmızı uyardı. Çünkü gene kaza oluyordu ve çok güzel frenledi. Bak ben fark ettim bu sefer tırın önüme kırdığımı ama çok güzel fren yaptı. Bu çok güzeldi. Ne varsa ben otopilot kullanırken herkes önüme kırası var. Burada beni suçlayan var mı acaba? Yani ben ortada gidiyorum. Bakın kamerada belli olmuyor ama ben gerçek otopilotta gidiyorum. Yani otopilot tırın üstüne kıracak değil yani. Kötü hava koşulu algılandı. Otomatik navigasyon kullanılamıyor. Ama şerit değiştirme aktif. Kötü hava koşulu algılandı diyorsun. Allah Allah, hataya bak. Ben hiçbir şey anlamadım. Şu an silecek kafayı yedi. Mesela az önce açılıp geri de kapandı. Duracak bir yer de yok hiç. Duracak bir yer olsa bakacağım kamera mı kirli? Otopilot etkinken kapatılamaz diye yazıyor. Ama silecek gerçekten kafayı yedi. Hani silecek eski bir silecek olsa tamam silemiyor diyeceğim. Ama gayet yeni de yani. Sola geçmek istedi, geçsin. Bakıyorum. Sorun yok. Biraz Tofaş hızlı geliyor. Hızlanması gerek. Bak geçmek istedi. Şeritler kırmızı oluyor. Aynı bu şekilde adamlar olduğu zaman sağa geçmek istedi. 140'la en sağ şeride geçiyor. Normalde olması gereken bu aslında ama şimdi önde tır var, ne yapacak? Yaklaşan şerit değişikliği. Şimdi burada ne yapacak mesela? Tırı geçmek istiyor. İyi, tırın önüne kırmadı. Bir an böyle tıra içinden geçmek istedi. Bir yaklaştı. Sonra baktı hani tırın gittiği yok. Yavaşladı. Güzel.
Çıkışını güzel yapıyor. Bak bu mesela şu an çok tam bir insan yavaşlaması bu. Tam bir 45'e falan düştü. Kendi kapandı. Bakalım HGS'de ne yapacak bu sefer? HGS girecek mi? Az önce dubalara gidiyordu. Otopilot navigasyon tamamlandı. Devam etmek için hız pedalına basın. Basmazsak ne olur? Şu an niye bu kadar yavaşladı mesela? Şu an hız sınırımı 40 yapması lazım. Şu an mesela gene dubalara doğru gidiyor. Ya Dubai'yi da görüyor yani. Niye Dubai'ye doğru sürüyor? Onu anlamış değilim. Dur diyor mesela. Duracak. Güzel. Gaza bastım. Hala göbeklerden çok korkuyor. Şurada bir duracağım. Şurada çünkü duba var zaten. Cam niye pis? Bu kamera temiz gayet. Yani. Şimdi arka kamerayı temizledim. Bakalım çalışacak mı? Bu arada biraz üşüdüm ya. Bunları arttıralım otomatik. Keşke ambulansı da ambulans olarak gösterse. Bak bu HGS'de duba falan yok. Burayı trafik ışığı zannediyor. Şu üstteki ışık yüzünden. Burada ne yapacaksın? Bakalım. Hı. Sola geçeceğim dedi. Güzel. Geç bakalım. Sola sen geçene kadar abi bitecek şerit. Ha, mesela geçmedi, yanlış yere gidiyor. Çok geç akıllanıyor orada. Yetişemiyor ki. Hani direkt yol ayrımına geldim bu şerit değiştirene kadar. 130'a kendi ayarlamış hızını. Neyse şu an ona bırakıyorum. Şu an kendi seçiyor gideceği hızı. Yine bakalım nasıl bağlanacaksın otobana. Şu an 38 ile geldi buraya kadar. 39, 40, 41, 42, 43. Şu an çok yavaş. Tır geliyor arkamdan. Sola geçeceğim dedi. Tamam. Gene sola geçeceğim dedi. Şimdi sola geçecek mi? Bence gerek yok. Bir tane tır var sağımda. Geçmedi o da. Sağa geçmek istedi. Tamam. Normalde yol boşken 130'da sağdan gitmek bir sorun değil.
Şu an tam 130'da gitmiyor. 125'te gidiyor. Gerçekten bu kadar silecek çalıştırmaya bu silecek bir 10.000'e biter herhalde. Şu an camda hiçbir şey yok ama hala camı deli gibi siliyor. Şimdi gene kötü hava koşulu algılandı dedi. Acaba hava durumunu falan mı çekiyor? Çünkü hiçbir şey yok ya. Gerçekten hani bir su damlası yok. Açıp kapatıyor. Yani şu kadar silecek suyuna hala camın kirli olması ihtimali ben vermiyorum. Hani silecek az buzda silmiyor ya. Ya şu an kısıkta ben kıstım ayarını. Normalde sürekli siliyor. İşte arkamdaki arabanın biraz önüne kırdı bu sefer. Ama ben onayladım diye mi yaptı onu? Ondan emin değilim. Çünkü o da sağa geçiyordu. Vazgeçti. Geçemedi. Burada nereye gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Arabanın olabilecek tüm kameralarını sildim. Bu hariç. Bunu da silmem gerekiyordu. Bunu da silelim ya. Bu arabalar niye ters duruyor acaba? Bu radar mı ya? Vallahi radar. Bu da polismiş zaten. Bu arabanın kenarına bir bez atmanız şart. Şu an sıkıntı yok. Gayet güzel. Tamam, gene başladı sileceği çalıştırmaya ya. Ya ne var abicim camda ya? Hiçbir şey yok. Tertemiz. Bir korktu, bir sola kırdı. Niye? Hala ben hiçbir şey yapmıyorum. Gene dubalara doğru gidiyor. Yok ya, bunun dubalarla alıp veremediği bir şey var bu gişelerde. Direkt dubalara çarpacak. Ya, duba resmi koyup denemek lazım. Yani gerçekten gelecek. Hiç umurunda değil. Aa, hala açık. Bu yolda açık mı bu ya? Ha yok ya. 100 metre sonra otopilotlu navigasyon sona eriyor. Tümsek de yavaşlayacak mı? Yavaşladı. Ciddi ciddi tümsekte yavaşladı. Helal olsun sonunda. 23'e düştü tümsekte. Ama ilerideki tümsekte yavaşlayacak mı? Acaba başka bir sebepten mi yavaşladı? Tümsek bu sefer Burada ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Hala ben bir şey yapmıyorum. Bence gidersin ya. Dörtlü yaktı. Bir yandan hala gidiyorsun. Gayet şerit var. 200 metre için trafik kontrol için duruyor diyor mesela. <laughs> Bak. Direksiyon çeviriyor mu? Çeviriyor da.
Hala bir de direksiyon dokundu diyor. Aa, iptal etti ya. Dokunmadım diye iptal etti galiba. Gayet başarılıydı bence. Şu an az önce görüyordu ya. Burayı ne yapacaksın? Bak ters yöne girdi. Hala gidiyor. Yok, sonra gene pes etti. Yani aslında geleceği doğru yere geldi de bir şekilde ters yöne giriyor. Burada ne yapacak? Burada da bana verecek herhalde. Aslında bak, aslında yola çıktı. Yola kendi kırdı. Bak sola kendi kırdı. Ben kırmadım. Göbek. Gene kalp krizi var mı? Git git git. Git git devam. Devam et ama. Nereye doğru gidiyorsun abicim? Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya bu göbekler de gerçekten bu araba canavara dönüşüyor ya. Kaldırıma uçacaktık gene. Burada arkadaş gene yeşil yandı ya. Öttü mesela, yeşil yandı diye de öttü bir yandan. Frene bas dedi. Sonra vazgeçti. Az önceki yola geri sokacağım. Bakalım ne yapacak. Ama şeritsiz gidiyor. Bu şehir içinde böyle alakasız yollarda gitmesi çok komik oluyor. Çok güzel oluyor ya. Gayet güzel gidiyor. Duran arabaya girmezse. Bak şimdi onun için fren yapacak. Bak arkamda kimse yok. Bak ona çarpacağını anladı. Yavaşladı.
Kendi fikirlerinizi de lütfen yorumlarda belirtin.